Confirmation bias diye bir şey var. Bir insan bir şeye inanıyorsa sürekli o inandığı tezi güçlendirmek için bahane arar. Tamam mı? Bahane arar ve sürekli ha gördün mü benim düşündüğüm doğruymuş deyip o renkten oradan ispatlamaya çalışır. Kendi düşüncesini kim, kimse yanlış olmak istemez. Mesela şöyle diyelim. Biriyle bir problem yaşadın. O adamı sevmiyorsun. Kafanda diyorsun ki ya bu adamı sevmiyorum. Ya bu sefer sen sürekli kafanda onu kötülemek için bahane ararsın. Confirmation bias bu. Tamam mı? Toplantıda biz ben arkadaşlara dedim ki bakın arkadaşlar, insanlar ne yapıyor? Projelerin yüzde doksan beşi batıyor normalde. Başarılı olamıyor. Neden? Çünkü insanlar konuşurken kendi düşüncelerine öyle bir aşık oluyor ki bazen bu tapma derecesine çıkabiliyor, hastalık derecesine çıkabiliyor. Ve böyle bir şeye inanıyoruz biz. Bu projenin böyle böyle yaparsak çok başarılı olacağız diye inanıyoruz. Ve böyle inanmaya başladığımız zaman ne oluyor dedim. Ha biz sürekli o tezi güçlendirmek için bahane ararız. Sadece o tezi güçlendirecek datalara bakarız. Sonra o tezi çürütecek dataları görmezden gelebiliriz ve sonuçta batarız dedim. yüzde doksan beş böyle batıyor dedim. Bizim ne yapmamız lazım dedim. Şöyle yapmamız lazım. Bir tezin varsa hepimiz oturacağız. O tezi çürütmeye çalışacağız. <laughs> Tamam mı? Eğer bir tezi ortaya koyacağız ya, koyacağız ya. Hani bu proje böyle yürür. Ya da böyle bir düşüncemiz var. Oturacağız hepimiz aynı anda çürütmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Onu çürütmek için ChatGPT'ye soracağız. Bütün dataları toplayacağız. Ondan sonra eğer çürütemezsek bu sefer o teze inanacağız dedim. Bir şeyin yanlış olduğunu elinden geldiği kadar ispatlayamıyorsan bu sefer doğru olma ihtimali biraz daha yüksek. Ama bir şeyin doğru olduğunu inanıyorsan sürekli onu güçlendirmek için tez ararsın. Bu sefer yanlış yola gidebilirsin.